Şimdi 1500'lerin sonuna kadar Akdeniz'e takılıyordunuz ama 1580'lerin 90'lardan sonra okyanustaki ticaret çok zenginleşmeye başladı.
Ama bizim okyanusu çıkmadık ki hiç.
Çıktık işte. Biz hatta okyanusa kadırgayla çıkmayı başarmışız.
Kadırga'ya çıktık işte.
Ama Cezayir'den, buradan değil.
Ha.
Onu da mesela yanlış anlaşılıyor. Yani Osmanlılar niye Amerika'yı...
Bir de Mısır'dan çıktık. Yani daha doğrusu Kızıldeniz'den çıktık okyanusa.
Tabii o başka bir okyanus ama.
Onlar battılar, yürüyerek geldiler.
Muhteşem. Seydi Ali Reis hakikaten çok saygı duyduğum bir insandır. Bütün dana gemileri batırıp 3 senede gelip yiyip içip gelip bir tane de kitap yazıp buyurun size kitap yazdım diye.
<laughs> 3 senede gelmiş. Kitap yazmış.
Suçunu.
Maceralarım.
Evet, maceralarım diyorum. Ama işte o şeyi görüyorsunuz. Nerede ne yapacağını bilmek, hani soft power ya da sosyal kapital diyor ya Bourdieu. Yani nerede nasıl oturup kalkmayı adam Piri Reis ondan çok daha hızlı için kafayı kaybetti.
Ama kaybettim.
Çünkü o <laughs> nasıl oynayacağını bilmiyor.
Peki mesela Piri Reis Türk müdür?
Evet, Seydi Ali Reis, Piri Reis, Turgut Reis bunlar Anadolu'da doğmuşlardır. Evet, Türktür. Barbaros'un annesi sanırım şey değil. Yani bunun ama önemi yoktur. O buradan bazıları gene Barbaros da bu toprağın, yani bu Doğu Akdeniz'de.
Peki Barbaros niye İtalyanca ismi var Barbaros'un?
Onunla ilgili iki tez var.
Lakap mı o?
Barbaros da Kızıl Sakal diye şey oluyor.
Kızıl sakal oldu.
Bir şeyde Halil İnalcık'ın vardı. Halil Hocam da böyle enteresan şeyleri vardı onun. Mesela Sibel isminin. Sibel ismi mesela Kıbele'den geliyor zannedersiniz. O Fransızca Sibel'den geldi söylüyordu.
Sibel. Çok güzel.
Bence değil ama yani. <laughs> Orada da Baba Oruç diyordu. O Baba Oruç kelimesi söylene söylene ki Ç ile S geçişlidir. Sicilya'nın eski adı Çiçilye'dir. Fransızca'da ve Portekizce'de Ç, S okunur niye bilmiyorum yani dediğim gibi ama Ç ile S'de bir geçiş oluyor. Baba Oruç zamanla Barbarossa olmuştur diye bir ifadesi var. İki tezden biri doğru. Onların batıdaki şanı bu. Bizimkiler de daha sonra burada o şeyi almışlar. Bizim tamamen batıdan gelen denizcilerimiz de var. Bunlardan biri Uluç Ali'dir. Kalabriyalı bir köylüdür. Yakalanmıştır. Sonra orada Hristiyan olup, Müslüman olup iyi bir denizci olarak kendini ispatladıktan sonra önce 1560'da Trablus, sonra Cezayir, sonra da Kaputane Deryalık.
Peki mesela şimdi bizim deniz zaferlerimiz, deniz yenilgilerimiz falan filan. İşte Preveze işte, en büyük zaferimiz diye geçer. Bu zaferlere baktığımız zaman bu zaferler neye bağlıdır? Çünkü sonuçta ortada bir korsan grubu aslında bu bizim denizci, bizim donanmamız dediğimiz şey Akdeniz'de bir yandan da kafasına göre takılan bir grup mu yoksa bir merkezi Osmanlı, tırnak içinde söylüyorum, genelkurmayına bağlı bir sistem midir?
Hı hı.
Nasıl hareket ederdi Türk ordusu, Türk donanması, Osmanlı donanması Akdeniz'de?
Vallahi şimdi bu Cezayirliler şöyle bir, şimdi bu Cezayirliler gidiyorlar Cezayir'de bir devlet kuruyorlar. Fakat sonra İspanyollarla yenişemeyince Osmanlıların da bir donanma ihtiyacı olunca hop alıp buraya geliyorlar.
Taşeron.
Şimdi böyle bir taşeronluk var. Orada çalışır mesela sonra bunlar kafalarına kızdı mı Cezayir'e gidip kafasına göre iş yapıyor. Osmanlı'nın yolladığı 1550'de Beylerbeyi'ni öldürüyorlar. Hatta Turgut Reis bize şöyle anlatılır. Gene pek okumamaktan yani hep aynı şeyleri tekrarlıyoruz. Mesela bazen bakıyorum geçen Çok garip. Modern 2020'de adam makale yazmış mesela. Şirket süren tek adamından aynı paragrafı aynen koymuş.
Ha, koymuş.
Söylememiş bile. Mesela çok fazla bu arada Kurtuluş Savaşı ile ilgili şeyleri okuyorum.
Çok var onların.
Hayır. Hepsi 20 kitaptan aynı şeyleri yazıyor. Çok enteresan yani. Aynı şeyler çok sirküle ediyor. Burada da basitleştirmeler o zaman katılaşıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Barbaros, Türk denizciliği Barbaros, Turgut Reis. Ya öyle bir şey yok. Barbaros öldüğünde Turgut Reis gidiyor kendi orada Tunus sahillerinde kafasına göre şey yapıyor. Hatta Rüstem Paşa Barbaros'tan Turgut Reis'ten nefret eder ve bir daha Osmanlılarla İspanyollar arasında savaş çıkaran Turgut Reis'tir. Yani birkaç yıl eline geçirse Osmanlılar idam edecek. Yeri geliyor emir yolluyorlar. Yapma bunu diye dinlemiyor. Adriyatik kıyılarında mesela onları da bir şeyden gösterelim aslında. Neresiymiş bunlar? Bir iki numarayı gösterebilirler mi?
2 numara arkadaşlar.
Harita üzerinden bir göstermek gerekirse.
2 harita.
Ben gene oradan gidip göstereyim. Hani göstererek anlatayım. 2 numaraya koyarlarsa bakın Cezayir'de böyle ilk geldiklerinde <laughs> Cezayir'de bunlar geliyorlar.
Harita 2. Ha.
Osmanlı, Barbaros ve arkadaşları buraya geliyor. Burada aslında bir darbe yapıyorlar. Bunlara diyorlar ki bizi İspanyollara karşı koru. Bunlar da geliyor. O içinde bir Barbarosçu ekip var. Bir de dışarıdan çağırdıklarına hani temkinli olmak isteyen bir ekip var. Barbaros o ekibi öldürüyor. Orayı ele geçiriyor. 3 sene sonra İspanyollar gelecek. Oradan atacak onları. Barbaros, Büyük Barbaros'u yani Oruç Reis'i öldürecek. Hayrettin geriye kalacak. 5 sene sonra 1525'te geri alacak ve mesela Osmanlı kaynakları bunu yazmaz. Çünkü Osmanlılar için 1534'ten önce, Kapıdanı Derya almadan önce bunların hiçbir önemi yoktur bu korsanların. Bu korsanlar işte Cezayir'de, Becaye'de, Cicel'de, Tunus'taki Benzert'te, Tunus'ta, Susa'da falan hep yerleşiyorlar. Burada korsanlık yapıyorlar. Çağrıldığı zaman iş varsa, ekmek varsa, kadro varsa çok güzel. Olmadığı zaman tekrar buraya geri dönüyorlar.
Yani Osmanlı donanmanın yükünü taşımıyor.
1580
Donanmayı taşeron kiralıyor korsanlardan.
bütün şeyde de böyledir. Bu mesela Kırım Tatarları da böyledir. Sürekli bir donanma çok pahalı. Savaş yokken ne yapacak? Bunları dağıtıyor. Kendi ekmeğinizi çıkarın diyor.
Çıkarın diyor.
Sonra diyelim mesela 1580'den sonra savaş azaldığı zaman bunları yolladı Osmanlı. Dedi ki
Peki mesela o arada bunları başkası işe alamıyor mu? Mesela atıyorum İspanyollar gelin bizimle savaşın, bizim için savaşın, alın para.
orada başka bir şey var. Şimdi Hristiyan Müslüman ayrım var ya, o bir şey bir ayrım.
Bunlar hababam değişmişler. Din ne olacak ki?
Değişebilirler ama şimdi bir Barbaros'sanız mesela ben onları yazdım da bu İspanya'da çok fazla rüşvet görüşmesi var. Kılıç Ali Paşa ile Barbaros'la ama o kadar da flexible yani ufak eleman için doğru da.
Aha. Ha, o kadar yukarı geldim mi?
Şimdi Beylerbeyi nereye gidecek? Ama mesela hiç şey yapma. Salih Reis'in bir oğulları var mesela. Bir oğlu gidiyor 1530'larda Hristiyan oluyor. Öteki oğul da bana 30 bin düka verin. Padişaha vereyim onu. Şimdi Osmanlı'da vali olmak için padişaha para vermesi lazım. Padişaha vereyim. Onunla Tunus, Cezayir Beylerbeyi olayım. Size vereyim Cezayir'i diyor. Salih Reis'in oğullar problemli yani. <laughs> Biraz fazla diplomatlar. Burada şeyi de gösterirlerse birkaç şey.
Peki bunların belgeleri nerede hocam?
Bunların belgeleri ben Valladolid'de buldum, Venedik'te buldum, Cenova'da buldum, Paris'te buldum. Böyle Sultan Korsan'da falan 8-9 dilde ayrı kaynak kullanmak zorunda kaldım. Yani öyle bir şey de çıkabildiği için zaten çıkamadı büyük bir çoğunluğu.
Sadece bizdeki onu anlatmıyor. Daha mesela Osmanlı arşivleri daha idari.
Yani o dönemde bir büyük Osmanlı donanmasından bahsetmek mümkün değil. Osmanlı'nın taşeron olarak kullandığı bir takım korsan grupları var. Bunların da atıyorum Barbaros Hayrettin Paşa baş korsan gibi görmek lazım. Nasıl görmek lazım bunu?
1520'lerde aslında baş korsan değil. Onunla ilgili Ross Murphy'nin de güzel bir makalesi var. Yavaş yavaş onların arasında en prestijlisi. Ondan sonra Osmanlı'nın kapıdan derya atınca ötekiler de gelince onların arasında bir hiyerarşi oluşmuş oluyor. Ama 1520'de yani diğer onun yanında takılanlar da kendilerine göre gidiyor olabilirler. Bir şu Avlonya kıyılarındakini de göstermek istiyorum. Numara olarak 20'yi ya da 19'u açarsak.
19 arkadaşlar.
Bakın 19'da da bunda Adriyatik. Burası bambaşka bir şeydir. Burada gördüğünüz gibi Ülgün'ü, Dıraç'ı, Avlonya'sı, bunların bir kısmı Venediklere ait, bir kısmı Osmanlılara ait. Özellikle Avlonya çok şeydir. Buralara saldırmak için. Burada hiç liman yoktur. Bu mesela bir başka problem de coğrafi özellikleri bilmediğimiz için biz anlayamıyoruz. Mesela bu kıyıda seyir sefer pek olmaz. Burada daha çok vardır.
Evet.
Bu şey özelliği bakın Avlonya ile ne kadar yakın. Dolayısıyla Avlonya'da ya da işte Dıraç'ta falan Şebenik Venediklerin, Dubrovnik bağımsız bir şey. Osmanlı haraç güzel ama buralardan çok güzel saldırılar gerçekleştirebilir. İkiye dönerseniz bir başka şey gene coğrafya bilmediğimiz için aslında anlayamadığımız
Bu arada o sırada Otranto Türk toprağı mı, Osmanlı toprağı mı değil?
değil. Osmanlı'yı Otranto'yu bırakmıyor. Bakın Cezayir'den en rahat nereye gidersiniz? Valencia'ya. 1300 kilometre mi ne İstanbul'a? Adamlar İspanya yani buraya bakıyorlar.
1300 mil herhalde.
Tabii ya da Mildi. Şimdi onu dediğim gibi kitapta var. Şimdi şeye bak kontrol ederim de. Bakın Benzert'ten Tunus'ta Sicilya, Sardinya. Bu adamlar Batı Akdeniz'deler yani.
Tabii.
Bu İstanbul'u nereye kadar dinlesin? Adamın ekmeği. Bir de bir şey daha var. Bu çok önemli. Bunu da çok az insan... Bizde hep tarih, yani tarih sadece tarih olarak çalışılmaz. Bunun coğrafyası, iklimi de.
Yani o sırada hocam o sırada bu Osmanlı donanmasının komuta grubu ve önemli bölümü aslında Cezayir'de mukim. İstanbul'la alakaları yok bunların.
İstanbul çağırdığı zaman gidiyorlar.
Çağırdığı zaman geliyor.
İstanbul'da ekmek yok. Adam kalıyor. Mesela Uluçali mahvoldu. Kaldı. Geri gitmek için yalvarıyordu. Ya ben Kaptanı Derya. Çünkü Kaptanı Derya oldu mu? Herkese pişkeş ama rüşvet vermeniz lazım. Bir de bunu padişahın bir tane kızı evleniyorken düğünü sen yap demişler. Bunun esirleri var 2000-3000 tane. 2000-3000 tane esire bakıyor.
Bakıyor.
Savaş yok. Yani kadro var. Siyasi parti olmuşsunuz. Bu böyledir. Ama meslek yok. Adamlara iş veremiyorsunuz.
İş veremiyorsa ekmek veremiyor.
Bakın başka bir şey daha var. Akdeniz'de rüzgarlar şöyle gelir. Hakim rüzgarlar hep kuzeyden. Dolayısıyla şu sahillerde fazla ticaret yoktur. Ticaret şöyle gider. Dolayısıyla bunlar zengin limanlardır. Ve buraya saldırmazlarsa, burada da hinterland olmadığı için Akdeniz'in bir özelliği, Akdeniz'de buğday çok değişik rekolte verir. Biz yağış çok düzensizdir. Dolayısıyla bunlar yemek yiyebilmek için o yüzden korsanları çağırıyorlar. Adam Midilli'den gelen bir niye Cezayir kapısını açıyor? Bize ekmek bul diyor. Parayla alamadığını, çünkü fakir, Ne yapıyor? Çalmak zorunda. Gidiyor, korsanlık yapıyor.
Korsanlık yapıyor.
Dolayısıyla bunu bilmeden bir şey yok ve korsanlık, kaçakçılık gibi ikinci tip bir şey yapabiliriz. İkinci tip bir ekonomidir. Mesela bugün sahte bilgisayar programları nerede olur? Bilişim sektörünün olmadığı yerde olur. Korsanlık yapıyorsa bir yerde biz şeye çok alıştık. Yani bunu övünüyoruz. O da güzel ama aslında buraların zayıf ekonomiler olmasıyla alakalıdır. Ayakta kalabilmek için, ticaretten dışlanmamak için. Mesela İlber Ortaylı hep söyler İlber Hoca, kapitülasyonlar çift taraflıdır. Bizimkiler niye kullanamıyor? Çünkü hile yapıyorlar. Kullandırtmamak için her şeyi yapıyorlar. Dışlıyorlar. Bunlar da ne yapıyor? Ya biz hani bu çünkü sadece para lüks değil yani elmas değil bu. Çok temel ihtiyaç maddelerini de karşılayabilecek yerler. Cezayir çok fakir. Tunus hariç bütün o limanlar o zaman kuzeydekilerle, Barcelona ile, Ceneviz'le falan karşılaştığında çok fakir limanlar. Ayakta durmak için ne yapacak? Afganistan ne yapıyor bugün? Kaçakçılık yapıyor işte, uyuşturucu falan filan yani. <laughs> İkinci kara market. Zaten üç tip ticaret vardır işte orada işte normal ticaret, kaçakçılık, korsanlık derler. Ticaretin başka bir formu. Bunun ekonomik yanında anlamak lazım. O ekonomik yanı anlamadan bir şey yapamayız.
Yani şimdi Somali korsanlar gibi bir anda belki de.
Orada da bir fark var. Somali korsanlar tarihin yazmayacağı. Onlara deniz eşkıyası diyoruz. Fransızca piratla korser arasında ya da pirate'la corsair arasında bir fark vardır. Ya da privateer arasında. Corsair ya da privateer bir devletin egemenliği, organize mafya gibi. Bu ufak korsanlar önemli değil. Çünkü şöyle bir problem var. Mafyada da böyledir ya, çalmak problem değil, satmak problem. Şimdi biz iki tane gemiyi aldık. Gittik bir yere saldırdık. Fransızlar bizi görmedi. Getirdik onu işte atıyorum Yeni Kapı'da sattık. Sonra Fransızlar Yeni Kapı'ya gelip Yeni Kapı'yı bombalarsa ne olacak? O yüzden korsanlar bağlı çalıştıkları yer tarafından ehliyetleri var. Sınava tabi tutulurlar. Efendime söyleyeyim pasaport taşıyorlar. Elçiden izin alıyorlar. Öyle her yere saldırmazlar. Özellikle 17.
Ha, korsanlığın da bir yani bunlar resmi korsan yani.
Tabii. Tabii tabii. Onun da hemen tabii tabii. Zaten korsan o demek.